Abiş bugün bil bakalım kim geliyor?
Kim geliyor Efe ya?
Ya söylemeyeceğim. Arkadaşlar sizin bir fikriniz var mı bugün kimle geldiğiyle alakalı? Bugün arkadaşlar çok sevdiğimiz birisi geliyor ama abişime bu kişiyi asla söylemeyeceğim.
Eşek sıpası söylesene işte kim geliyor, merakta bırakıyorsun insanı.
Hayır söylemeyeceğim abiş. Gidip almaya gittiğimizde orada göreceksin. Arkadaşlar bu arada kim geliyor yorumlara yazın bakalım. Sizin bir fikriniz var mı? Bütün yorumlarınıza kalp atacağız değil mi abiş?
Aynen öyle, hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi siz yorumlarda yazarsanız ben de öğrenirim.
At, atla bakalım arkama. Hadi bakalım. Dıgırık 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 tık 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 tık.
Hadi bakalım.
Dıgırık dıgırık dıgırık.
Soldan. Ha.
Abi şimdi ee, sen bu kişiyi çok seviyorsun ve bu kişi seni hiç sevmiyor.
Bu kişi beni hiç sevmiyor mu? Oğlum beni sevmeyen birini ben niye seveyim? Kim bu ya?
Şaka şaka o da seni seviyor. Allah Allah lan burada olması gerekiyordu.
Ben beni burada bekliyorum ya.
Ya İlayda.
Aha İlayda'nın sesi o.
İlayda neredesin, ben seni görmüyorum abicim.
Ya bu hamamı da kim yaptı böyle? Hamamı da çok kötüyüm ya.
Aha burada.
Çirkin ya. Ne kadar çirkin bir mimarisi var ya.
İlayda dur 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 dur. Oğlum ne yapıyorsun? Ata niye vuruyorsun? Allah Allah deli misin kızım?
Selamünaleyküm Ata Bey de al. Yürü yürü.
Aha!
Lan eşek sıpası.
Aaaa!
İlayda kaç, abimden kaçalım.
Ne yapıyorsun lan?
Aaaa!
Abimi yürü. Ya bir dakika dur İlayda, bir selamlaş adamla ya.
Ya.
Abi, abi, işte ne yapıyorsunuz bakalım? Özlediniz mi beni?
Yazıklar olsun sana. Selam vermeden ata binip gidiyor ya. Hiç mi özlemedin lan beni?
Aa sen bana vurdun. Benim bir yerlerim acıdı.
Lan nerelerdesin sen?
Aa, özledim abi, özledim. Niye özledim ben sizi ya? Efe abi şu tuşu eğer tıklarsan e, dünyanın en zengin insanı oluyormuşsun.
Ya İlayda o değil de bir şey diyeceğim. Gel bakalım sen bir.
Evet.
Bin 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 İlayda bir kaç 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 abisi.
Kaç kaç.
Oğlum.
<laughs> Kaçalım hemen.
Oğlum beni bıraktınız, beni almadınız, beni almadınız.
Abi abi spor spor.
Kaan abi gel gel. Ayıp olur ayıp olur. Ben Kaan abisi bir etmem. Bir şey diyeceğim Kaan abi.
Yok yok ben koşarım.
Biz bu şehre ne ara geldik? Benim haberim niye yok? Biz Efe abi zaten bir ara uğramıştık buraya.
Ya İlayda uğramıştık da bu şehre taşındık artık abicim. Artık bu şehirdeyiz. Sen de geldiğine göre ekip kadrosu tamamlandı yani.
Evet İlayda şimdi gel bakalım sana evimizi gezdirelim ya.
Girdik. Aha at. Bu at ismi ne? Bu atın? Efe mi yoksa?
Yok bu atın ismi İlayda.
Bu, bu atın ismi yok ya.
Ya İlayda hiç komik değil abi.
<laughs> Allah.
Böyle iyi, çok iyi bir isim koymalıyım ata bence. Adını size söyleyeyim mi?
Ha söyle bakalım. İsmi var ama sen de söyle yine de.
Beygir Ahmet.
O ne ya? Allah'ım koydu isme bak. Bu atın ismi öncelikle Şimşek. Şimşek gibi yıldız olduğu için.
Şimşek mi? Bunun rengi siyah. Şimşek mavi olur.
<laughs>
Ya bu kara şimşek anladın?
Evet.
Ya.
Aha, öyle desene dili yok.
Gel bak gel bahçemizi gösterelim.
Heh, bahçe e,
Öncelikle telefonda oyun oynamak yok. Buraya gelip langırt oynayacaksın. Oh mis gibi ya.
sabah akşam langırt mı oynayacağız abi? Benim canım sıkılır.
Bekle bekle daha bir sürü oyunlar var. Daha bir şey görmedin ki. Burada oturup mangal yapabiliriz.
Ne? Hiç yani abi bunları anlatıyorum ama hiç, ya bunların hiçbirini biz yapmayacağız.
Güneşlenebiliriz.
Ben buna biliyorum. Ben buna eminim. Öyle değil mi Efe abi?
Yo yapacağız bu arada. Efe yapmayacağız
Tamam.
Ya İlayda.
mı?
Evet artık yapacağız İlayda. Hayatımız değişti. Ayrıca biraz abime dedik dikkatini verir misin? Sağa sola sallanıp duruyorsun ya. Biraz abimle de yanında dur.
Şu tarladan öncelikle e, her gün bir kişi toplayacak ürünleri, e, bir kişi de diğer gün toplayacak. Anladınız mı? Sıra sıra.
Tamam anladık.
He.
İlayda ne yapıyorsun?
Çarpıldım heyecandan.
<laughs> Vallahi çarpıldı ya. Hadi gidelim.
Hadi bakalım İlayda'ya yukarıyı gösterelim.
Lan oğlum yüzümüze kapatıyorsun.
Aha, bu kıyafetler herhalde benim kıyafetlerim.
Evet. Yani burası misafir odası İlayda ama artık sen taşındığına göre sen kalabilirsin. Baksana şu akvaryumumuza, balıklar nasıl?
Ya zahmet oldu. Güzel güzel beğendim hoş ama ya birkaç tane daha olsa daha iyi olabilirdi. Daha iyi.
Yani burada Japon balığı var bak turuncu.
O Japon değil o ya.
Ney balığı o? Kayıp balık Nemo.
O kayıp balık Nemo. Kayıp balık Nemo öyle. Kayıp balık Nemo.
He he.
Olabilir evet benziyor benziyor evet olabilir.
İlayda burada ganimetimiz var İlayda.
E onu fark ettim bir bakayım. Vay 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 vay. Kaan abi işe bak bir de diyor ki bizde para yok diyor. Aynen. Para yok bayağı yok para yok.
Bak şimdi bu askılıkta e, kıyafetler niye yok?
Çünkü asmamışız.
Allah Allah. Şimdi İlayda burası bittiğine göre oğlum ne, ne yaptın?
Ah. Pardon dur. Heh tamam. Evet geldim.
Eh. Şimdi bak burası da bizim biliyorsun zaten klasik odamız.
Ya klasik klasik.
Oh koltuğumuz da var.
Evet İlayda bak.
Televizyonumuz var.
Burası da gizli geçitimiz.
Oha! E bir şey yapma.
Bak şimdi İlayda sana bir şey öğreteyim mi?
Ah. Evet dinliyorum.
Bak e, ilk ben yapayım. Dur dur dur. Bir İlayda sen çık bakayım. Oğlum kapıdan çıksana. Bir şey yapacağım.
Heh.
Ayıp ayıp Allah Allah. He.
Aha sıçtı.
Aha.
Aha sıçtı. <chuckles> Oo çok fena
<chuckles> Gel.
Hey.
çok fena sıçtı.
Sifon <chuckles> sifon çek bakayım.
Çok fena sıçtı. Çok fena sıçtı Kaan abi. Bok kokuyor şu an burası. Midem bulandı şu an.
<laughs>
Fena kokuyor burası şu anda. Üf camı aç.
İlayda.
Camı açın. Eh.
İlayda şimdi aşağı inelim abicim.
Gel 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 gel.
İniyoruz abi evet.
Şimdi mutfaktan başlayalım istersen. Sen seversin abur cubur.
Evet çok severim. Uf!
Oh. Bir daha aç, bir daha aç. Alt kapak da var. Lan oğlum.
Oğlum ben bunu açam ben bunu açamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Aşağıdaki he tamam. Oha dondurma dondurma hep dondurma var burada. Biz dondurmaya mı hayatta kalacağız?
Şu, sen sadece dondurmayı görüyorsun. Bak şurada meyveler de var. Sonra kahvaltılık var.
Sen aklına aklına gelen şeylere bak İlayda.
Hasbinallah sübhane.
Eh, burada yemek yiyeceğiz zaten.
Gel gel.
Bir dakika bebek style nerede ya?
Oha!
Bilmiyorum ki bebek style'ı bulamadım.
Arka plan çok iyi, arka plan çok iyi, arka plan çok iyi.
Gel bakalım İlayda, şimdi bilgisayar odasına girelim.
Aha! Şey Terminator.
Neden? Vantilatör.
Heh, evet vantilatör.
Yok yok abi işte bizim Efe hatırlıyor musun? P U B G Mobile zamanları.
Evet evet hatırlatıyorum. Hatırlıyorum hatırlıyorum. Aga be. İyi zamanlardı, iyi zamanlardı.
Ah.
İlayda gel şimdi.
İyi zamanlar,
Bak burası da arka bahçemiz. Çok iyi değil mi?
Ya ben çocuk değilim ki artık. Bunu bekle. A, bu ne ya? Of oynamıyorum ya. Çok bozuk bu.
<chuckles>
Ha,
Kum var burada.
Allah'ım.
yapamayınca bozuk. Bak bu da hızlı tren.
Bizim şehre bunun gerçeğinden yapmak lazım. Oğlum ne yapıyorsun? Takip ediyor.
Evet evet.
Yetişemezsin ki onun hızına.
Hızlı gidiyor bu.
Oğlum kedi misin sen İlayda?
Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor.
Kediler takip eder.
<chuckles> Hareket.
Bu nasıl duruyor ya abiş?
Bak bir kere tıklayınca duruyor.
Ha.
Tıkla.
Tamam anladım anladım tamam. Hadi gel İlayda.
Lan oğlum kırıp dökme bir şeyleri. Allah Allah.
Her şeyi kırıp döküyor işte ya.
Özür dilerim hep
Var ya, iyice zarar ziyan oldun sen ha.
Vay be. Vay be.
Zarar mısın ziyan mısın kızım?
Eyvallah ya.
Harbi zarar ziyansın yani.
Ah ay.
Oğlum kapıdan çıkılmıyor.
Ben şu atla bir yerlere gideyim ya.
Bir özlem kimlere hasret, sevemezsin yok sende yürek. Hadi öbür tarafları gezelim ya şehirde.
İlayda şimdi sana bir özel gücümü göstereceğim. Benim sinirleneceğim bir tane itiraf yap.
He? Bir daha söyle.
Benim sinirleneceğim bir tane itiraf yap.
Eee, eee, bir ara Kaan abinin karttan sürekli alışveriş yapıyordu ve üstüne genel olarak Efe Berke yazıyordu ya. Onları ben fotomontajla değiştiriyordum. Hepsini yapan bendim aslında. Kaan abi hep sana kızıyordu.
Vay hain!
Çok komik.
Bunu yıllarca yapan sendin demek ha? Ben de bu haini arıyordum.
Evet.
Gerçek miydi bu, yalan mıydı yoksa?
Aa, aa, aa.
Aa bak İlayda, artık büyüdüm, gördün mü?
E, bu ne saçma bir özellik ya. Sana ne oldu böyle bir anda bir hayvan oldun sen?
Hayvan olmadım oğlum. Baksana artık abişim gibi büyüğüm.
Bunu nasıl yaptı bu?
Yani bir yan yana gelsek ya şöyle. Bakalım.
Bak aynıyız, gördün mü?
Harbi benim kadar büyük olmuş. Allah.
Ben de bu özellikten istiyorum.
Sen hani bu
Sen de bu
Ben de bundan istiyorum.
saçma bir özellikle?
özellikten istiyorsun da.
Hani saçma bir
Heh.
Evet, ben Çok güzel özellik ama bir şey diyeceğim.
özellikle? Ne oldu?
Bu kaç saat sonra etkisi geçiyor?
Sakinleşince geçiyor. Bunu daha kontrol edemiyorum. Ama etmeyi öğrendiğim zaman var ya, o zaman korkun benden kızım.
İlayda, İlayda.
Evet, dinliyorum.
Aklıma çok sinsi planlar geldi bak.
E, ama bak ama buradan bizi dinliyor.
Şimdi bu Efe sinirlenince dinlesin dinlesin. Sinirlenince dö- dönüşüyor ya, böyle büyük oluyor.
Eee?
Sakinleşince küçülüyor ya.
He he.
Biz bunu sürekli bir sinirlendirelim, bir sakinleştirelim. Bir büyük bir küçük olsun de nasıl çıldırtalım.
Ha, aynen. Peki sinirlendiğinde dev adam olduğumda senden bile büyük olduğumun intikamımı alayım mı abiş?
Hadi olsana.
Ya insan abisine intikam alır mı ya?
Hadi, hadi, hadi. Yer mi?
Allah Allah.
Ee, sen öyle benle benim gücümle dalga geçersen ben de böyle yaparım.
Ya dalga geçmiyorum. <chuckles> Espri.
Abiş içeride, içeride, Buse de içeride. Ana şunlara bak.
Vay be. Eskiler görüyor musun İlayda? Senin yaramazlık yaptığın bu okul. Burada o beş ile beşi çarpıp burada beş ile beşi çarpıp yüz bulan tek kız sendin İlayda.
Arka taraf hâlâ aynı mı? Ha, hâlâ arka taraf yapıldı, arka taraf yapıldı. Hiç uğramana bile gerek yok da bir şey diyeceğim.
Ya bu çocuklar heh.
Bu otel Heh, bu otel yapıldı mı?
Ya bu çocuklar şey almış ya, baksanıza sandalyenin üstüne çıkmışlar. Ne olmuş bunlara? Allah Allah.
Anlamadım ki.
Çarpılmışlar herhâlde.
Sandalyenin üstüne çıkmışlar valla. Demek ki demokrasi haklarını kullanıyor. Abi niye yüzüme kapatıyorsun ya? Allah Allah. O o o.
Hah, eski halime geri döndüm. Hadi devam edebiliriz. Yapacak bir şey yok.
Eee.
Böyle oluyor yani.
Heh, güzelmiş bu, güzelmiş bu. Aferin böyle ufak kal hamsi boylu.
Oğlum bak İlayda.
Lan Kaan abi sür şoför. Sür şoför.
Konuşma.
Şoför mü?
İn aşağı İlayda.
Şoför mü?
Hadi gelsene. Hadi gelsene.
İn aşağı İlayda.
Hı? Lan o ne?
Lan dur, ata vurma. Ata vurma.
Oha! Oğlum o ne, o ne, o ne, o ne? Üç canım gitti lan.
Gel buraya gel, kaçma. Gel buraya kaçma. Benim özel kalkanımla tanıştın mı?
Efe sen onunla ışınlanıyordun. Bir ışınlan bakayım.
Aa! Aa! Niye?
<chuckles> Gelsene. <chuckles> E a Ana!
Geliyorum. Görüyorsun bak hem de suyun altında.
Elmas ev, elmas ev gitmiş.
Evet elime sevdiği hiçbir şey kalmamış. Aa! Niye olmuyor bu ya?
<chuckles> Kaan abi yardım et, Kaan abi yardım et.
<laughs> Gel buraya.
Allah için yardım et. Kaan abi gelsene.
Ne oluyor oğlum orada ya? Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne yapıyorsunuz?
Bak ilayda benim canım sıkma.
Oha hile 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 hile.
Bu niye böyle oluyor ya? Allah Allah. Bazen böyle uçuruyor. O o o ya hı.
<chuckles>
Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Arkadaşlar ben de anlamadım ama bunu çözeceğiz. Ah yaptım. <laughs> Hop. Oh. Ya abi.
Ya yaptım ben.
Oğlum yapmayın, birbirinize vurmayın ya.
Evet Efe abiş abartma ya.
Ya birbirimize vurmuyoruz abi ya. Ben onu uç, uzağa fırlatıyorum sadece. Bu vurmak değil, kalkanı yere vurarak onu bu gücün etkisiyle havaya fırlatıyorum yani. Bir şey yaptım yok ki.
Reh oğlum.
A yüz bire gitmiş.
Kara şimşek.
A yüz bire bak ya. Aga be burada bir sürü afiş vardı kim alsa kalan.
Bak o da diyor ki de oğlum kara şimşek.
<laughs> Şimdi bence
Bu adam yaşlandı bak yaşlandı vallahi bak yaşlandı.
Evet artık yaşlandı ya.
İlayda'yı bu e, hapse atalım.
Nasıl hapse atalım? O nasıl bir şey abi bu saatte?
Bak şurada şurada bir hapis var bak, görüyor musun? Lazerli mazerli.
Bakayım.
Döşeyeceğiz.
Bakayım.
Eh bir gir şuradan.
Ya kimse yok içerisinde. Ana.
Hop ben ikinizi hapse attım. <laughs>
<laughs> Ulan eşek.
Bekle Kaan abiş, bekle Kaan abiş. Bekle Kaan abiş. Toprak kaz.
Evet evet toprak az.
Bu akıllı ya. Bu akıllı ya.
Sen anca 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 çıkarsın.
<laughs> Ya çıkıyor vallahi. Vallahi çıkıyor.
Tamam çıksın çıksın. Sonuç olarak ben bunu şimdi bu açıyı gördüğüm için bunu da düzelteceğim.
Hadi gel.
Bir dahaki takışında hiç çıkamayacak.
<chuckles>
Yani bu açık diyorsun da içeri girse zaten içeriden çıkamayacaktı. Ama içerisi işte.
Oğlum bak beni sokmaya çalışma. Sokamazsın.
Ya atalım ka kaçtım.
Allah Allah.
Atalım Üsküdar'ı geçti bak. Bak burası Üsküdar şu an.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Neyse Efe Berke ailesi. Bugün arkadaşlar İlayda'nın geri dönüş şerefine arkadaşlar bir sürü kanallara video like atın arkadaşlar. Bugün ilayda geri döndü. Artık çok güzel videolar gelecek değil mi ilayda?
Evet arkadaşlar lütfen kanala abone olun ve videoya like atın.
Bakın ne kadar kaslıyım, bakın bakın. Koca atı taşıyorum he. Nasılım?
Ya <laughs> arkadaşlar o zaman bugün videomuz bu kadar. Sağ sola çıkabileceğiz o zaman. Sağ sola çıkabileceğiz. Hepinize görüşmek üzere. Biz görüşmek üzere ve bay bay.